Konuşulması hoş olmayan, insanların konuşmaktan kaçtığı bazı konular vardır. Ancak o kadar da önemlidir. İngilizce domestic violence veya Türkçesi e, aile içi şiddet, ev içi şiddet veya akraba şiddeti ya da partner şiddeti dediğimiz bir istismar türü e, yani çok kötüdür, yıkıcıdır. Anneden gelen travmanın ne kadar yıkıcı olduğunu defalarca konuştuk. Aile içi şiddet veya partner şiddeti biraz daha farklı. Bir aile düşünün, anne, baba, çocuk, yani anneanne, babaanne gibi. Veya bir sevgili düşünün, evli olmasalar bile İngilizcesi cohabit olan, beraber yaşayan sevgililer veya eşcinsel e, çiftler buna dahil. Birbirleri üzerinde ekonomik, duygusal, cinsel sömürü yapabiliyorlar. Fiziksel şiddet uygulayabiliyorlar. Birbirlerine hükmedip birbirlerini sömürebiliyorlar. Ve ne yazık ki bu toplumun farkında değil veya yapacak bir şey yok. Kimi anne baba çocuğunu sömürür, kimi çocuk anne babasını sömürür, kimisi e, karısını darp eder, kimi kadın kocasını darp eder veya e, ekonomik olarak sömürür, gider birisiyle aldatır, bir de onu tımarhaneye tıktırır, bir de nafaka alır. Bu olaylar o kadar çok ki konuşulması e, Hoş olaylar değil. Akademisyenler de, yani kendini şucu bucu diyen sosyolog, bilmem ne, şunlar bunlar, ne yazık ki bunlar da etkili bir araştırma, etkili bir gözlem yapamıyorlar. Aile içindeki şiddet, cinsel şiddeti, bunu çok dile getirdik. Yani evlilik içindeki cinsel saldırı. Bunu bir geçelim. Esas ilgilendiğimiz şu: partner şiddeti ve elderly abuse dediğimiz yaşlı istismarı, yaşlıların ekonomik, duygusal istismarı veya ihmal diyelim. Bakınız, dünyada şöyle bir suç çeşidi var. Partnerler arasında özellikle kadınlar burada mağdur, asit fırlatma. Ya bu kadar coğrafyadan farklı, yani her coğrafyada asit partner şiddeti var. Bir erkek hükmetmek için, güzelliğini yok etmek için, onu köle yapmak için asit fırlatıyor. Dünyanın her tarafında böyle, şaşıp kalıyorum. Ve işin ilginci, asitle yaralanan bağlanıyor. Yine anlayamıyorum. Stockholm sendromu diyorlar ama analiz edemiyorum, çözemiyorum, sezemiyorum neden böyle olduğunu. Diğer e, hükmetme çeşitleri, yaşlıların ihmali. Birçok yaşlı aç ölüyor. Yani çocukları tarafından ihmal ediliyor. Tıbbi bakımları, duygusal gelişimleri veya duygusal ihtiyaçları, örneğin bayram ziyaretleri gibi, beslenmeleri, ekonomik olarak malları, mülkleri elinden alınıp terk ediliyorlar. Bunlar elbette mücadele edilmesi gereken alanlar. Ger- geriatri ne yazık ki tıp içinde gelişmediği gibi yaşlılara yönelik bakım veya benzer hizmetler de sömürüye dayanıyor. Birçok huzur evinde yaşlılara uyku ilacı diye antipsikotik verildiğini defalarca dile getirdik. En çok rahatsız olduğumuz nokta şu: aile fertleri birbirlerini psikiyatriye kullanarak hükmediyor. Ya anne baba çocuğunu kapatıyor, e, psikiyatri kliniğine veya ilaçlara e, bağımlı yapıyor ya da çocuklar anne babalarına. Kim zayıfsa, kim güçlüyse yani e, altta kalanın canı çıkıyor. Bu elbette aile e, içinde iğrenç ilişkiler. Her ailede bir tane o ailenin yükünü taşıyan bir eşek vardır. Yani aileyi iyi yere getirmeye çalışır, e, ailenin borçlarını öder, aile fertlerinin eğitimiyle, sağlığıyla uğraşır. Genelde kalabalık ailelerde bu.
Ve her ailede, kalabalık ailede bir tane de asalak vardır. O aileyi sömüren, e, gerekirse zayıflığıyla sömüren, o aileyi maddi olarak, duygusal olarak bitiren bir tane eşek vardır. Tüm aileyi etrafında fırfır döndürür. İşin ilginç yanı, bu kişiler e, ilaç alabilir, hasta rolü yapabilir, hapse girebilir. Tüm ailenin kaynaklarını sömürüyorlar. Bunlar elbette, elbette yavaş yavaş açığa çıkacak. E, eğitim yoluyla bunları engelleyeceğiz. Bir ailede, çekirdek ailede tek çocuk varsa iyi bir örneğini bulmak çok çok zor. Elbette var. Ancak tek çocuk tehlike. Çünkü narsizm, bencillik gelişebiliyor. Bu sebeple tek çocuk büyütmeyin. Mümkünse yani tek çocuğunuz varsa başka çocuk da alıp bakabilirsiniz. Yani kalabalık bir ortamda büyütün. Eğer iki çocuk varsa kişilikleri birbirinin zıttı oluyor. Birisi fene ilgi duyarsa diğeri sosyal alanlara, kültüre, sanata ilgi duyuyor. Bunlar ince konular. En çok toplumu yaralayan ise yaşlıların malını, mülkünün almasının yanı sıra yaşlıların sinsi tehdit şu, terk edilmesi. Birçok yaşlı ne yazık ki çocuklarının yanında yer bulamadığı gibi zamanında çocuklarına karşı suç işleyebiliyorlar. Mesela bazı kardeşlere daha çok ilgi gösterebiliyor. Öbür kardeş de bakmıyor. Hiç, hiçbirisi bakmıyor. Aç ölüyor. Özellikle Ege'de böyle olay çok var. Hiçbir suç işlemeseler bile sinsi bir şekilde ilgilenmiyorlar. Anne babalarıyla veya yaşlılarıyla, diğer aile fertleriyle. Aile içinde bu rekabet elbette yıkıcı. Bugün akıl hastanelerine gidin, yatanların yüzde doksanı aile ilişkilerinden dolayı oradadır. Mutlaka, mutlaka e, ailenin bir parmağı vardır. Hatta ben şunu gördüm. on beş yıldır yumruklu kavgadan dolayı Bakırköy Akıl Hastanesi'nde yatan insan gördüm. Dışarı çıktım kantinde, e, orada temiz giyimli insanlar gördüm. Aile gelip almıyor, imza atmıyor. Ve psikiyatrlar da salmıyor. Yani psikiyatrik köle, aile isteğiyle. Benim önerim şu şekilde. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşına kadar e, Yani aileyle birlikte yetişecek çocuk belli bir yaştan sonra ekonomik, duygusal bağımsızlığını kazanmalı. Her şeyin ömrü vardır, ailenin de ömrü vardır. Aileyi belli bir zaman sonra parçalamak, çekirdek ailelere bölmek gerek. Kimi anne baba çocuğunu evlendirmiyor, bakıcı yapıyor. Kimi çocuk da bu şekilde yapıyor. İnsanın içi almıyor. Ancak engel olmalıyız, mücadele etmeliyiz. Çünkü bunlar bizim insanımız. Üstelik bu tür sorunlar evrensel. Yani dünyanın tüm coğrafyalarında benzer sorunlar görülüyor.